Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Çaykur Rizespor maçıyla birlikte karşınızdayım. Tepki videosu çekeceğim. Çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tek başıma çekimlere devam ediyorum. Öncelikle Fenerbahçe Çaykur Rize maçı bir değerlendirme yapalım. Ben bugün Fenerbahçe'nin rahat kazanacağını düşünüyorum. 4 ya da 5 Fenerbahçe'den gol bekliyorum. Rize'de bir tane atarsa 4-1 ya da 5-1 gibi bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Rizespor zaten Fenerbahçe'yi kaç maçtır yenemiyormuş. Maç önü istatistiklerinde de denk gelmiştim. Onunla alakası da yok. Rizespor'un oyununu beğenmiyorum. O yüzden ben Fenerbahçe'nin bugün kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe kazanacaktır. İki takımı da değerlendirecek olursak Fenerbahçe'de yeni transferler de var. Gelenler Talisca büyük ihtimal sonradan girecek. Skriniar bugün ilk başta ilk 11'de oynayacak. Bakalım ne olacak göreceğiz. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum like yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ben yavaştan videoya geçiyorum.
Höyer bıraktı Olawoyin'e.
Aç orta.
Olawoyin. Ali Sowe'a.
Al.
Ali Sowe. Şutunu attı, mükemmel gol!
Oy!
Ali Sowe.
Helal. Helal lan.
Çaykur Rizespor öne geçiyor Fenerbahçe karşısında.
Ali Sowe. Vallahi helal olsun. Erken sevinmeyin. Dur dakika daha 5 dur.
Mükemmel bir gol attı Ali Sowe.
Dakika daha 5 ama helal olsun Ali Sowe.
Fenerbahçe karşısında Çaykur Rizespor'u 1-0'lık üstünlüğe taşıdı değerli izleyiciler.
Ali Sowe, Ali Sowe, Ali Sowe, Ali Sowe, Ali Sowe, Ali Sowe.
Ligdeki 8.
Vallahi süper vurdu.
golünü attı Ali Sowe.
Ay anam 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 anam.
İşte Olawoyin böyle buldu Ali Sow'u, düzeltti.
Ulan biz ligde şöyle gol atamıyoruz ya. Vallahi biz gol atamıyoruz ya.
Hemen vurdu ve topu ağlara böyle bıraktı Ali Sowe.
Barış Alper Yılmaz izle şu adamı ya. Şu vuruşa bak ne güzel vurdu adam ya.
Uzak köşeye doğru nefis bırakıyor. Çok şık bir gol Ali Sow'dan.
Vallahi müthiş vurdu ya. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok.
Fenerbahçe 0, Çaykur Rizespor 1.
Vallahi güzel gol attı, helal olsun. Ali Sowe, Ali Sowe, Ali Sowe, Ali Sowe. Vallahi helal olsun. Sakin, sakin. Daha dakika 6. Sakin olun. Erken gol atmak hiçbir şey ifade etmiyor.
Çaykur Rizespor'un formda isimlerinden biri Ali Sowe.
İstersen 3 tane at. Bu maç baştan gol atman önemli değil.
Maçtaki ilk şut böylelikle golle sonuçlanmış oldu değerli futbol severler.
Önemli olan sonunda böyle bitirmek. Bırak şimdi boş mu? Hadi ya geç. Önemli olan bu skoru tutmanız kardeşim. Ben onu bunu bilmem.
Ligdeki 8. golünü attı.
At Mithat aşağı bomboş lan.
Mithat Icardi'de.
Ay senin Mithat. At lan. Lan adam bomboş ya.
Rachid Ghezzal.
Ha?
Ghezzal ceza sahasına.
Vur lan. Ay senin.
Akintola geriye. Ali Sowe.
Aa, şansa vallahi şansa oldu.
Gol!
Sevinmeyin yine sevinme.
Ali Sowe yine sahnede.
Sevinme bak demin dedim.
Çaykur Rizespor farkı ikiye çıkarttı değerli izleyiciler.
2 değil 3 tane atsan da sevinme. Dakika daha 10. Durun ya durun bak sevinmeyin ya.
Ali Sowe yine sahnede.
Ama güzel gol attın, aferin Ali Sowe.
İkinci şutunda da golü buldu Gambiyalı.
Vallahi yine şansa bir şeyler oldu.
Fenerbahçe 0, Çaykur Rizespor 2.
Ayağına mı çarptı? Ne oldu ben anlamadım ya.
Savunmadan seken top Fenerbahçe ağlarına gitti.
Ne oldu o top orada ya? Faul mü var lan orada?
Farkı ikiye çıkarttı Çaykur Rizespor.
Bakayım. Topa vuruyor galiba ya.
Burada Edin Dzeko yerde kalmıştı.
İnşallah topa vuruyordur.
Faul bekledi Fenerbahçeli oyuncular.
Dzeko'ya vurduysan gol de gitti.
Sonrasında Ghezzal'ın havalandırdığı top.
Offside diyor. İyi işte. Ya Alisson şansa mansa vuruyorsun da iyi gitti ha bu sefer.
Akintola, Alisson ve savunmadan seken top İrfan Can'ın üzerinden geçip ağlarla buluştu.
Bu seferki tam şansa gitti. Ama ilki çok güzeldi. Ha, sekmiş de gitti.
Kendisinin ve takımının ikinci golünü böyle attı Alisson.
İyi iyi. Tam yerine gitmiş yine ya. Vur lan.
Hacı Ahmetoviç sağ tarafta Ghezzal.
Vur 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 vur.
Kaleye baktı.
Vur lan.
Rachid Ghezzal vurdu İrfan Can.
Puh senin Raşit Ghezzal'ına ya.
Köşeden çıkarttı topu. Olawoyin çalım düşürdü Olawoyin.
Ya bırak ya. Kalk lan, hiçbir şey yok ya.
Hakem Olawoyin'e doğru gidiyor. Kendisini aldatmaya yönelik bir hareket olduğu görüşünde ve sarı kartı gösterdi Olawoyin'e.
E tabii canım, sarı kart ya. Ne ya orada ya?
Rachid Ghezzal'la tehlike yarattı Çaykur Rizespor. İrfan Can kalesinde geçit vermedi bu kez.
Hiçbir şey yok orada zaten, evet.
Devamında da Olawoyin bu hareketinden sonra sarı kartı gördü Burak Bakkan'dan.
Tabii sarı kart ya. Kalk ya. Ya Ghezzal şu topa düzgün vur be kardeşim.
Skriniar.
Ama kaleciyi kurtarmış.
Bunun arkasında Szymanski'nin ortası, Tarık dokundu.
Lan Nesyri'yi tutun bak. Nesyri vurmasın. Allah Nesyri'ye geliyor. Adam düştü, penaltı ya.
Ceza sahasında yerde kalan oyuncular.
Allah penaltı var ya. Adamı niye çekiyorsun ya?
Akintola aldı şimdi.
Allah'ım penaltı ya.
Bu arada topsuz alanda Fenerbahçe'de bir oyuncu daha yerde.
Adamı çekti ya.
Kıran kırana bir mücadele var. Edin Dzeko, Skriniar.
Ya penaltı ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Levent'ti o yerde yatan isim, kalktı ayağa.
Yaptığı hataya bak ya.
Szymanski.
VAR'dan çağıracak şimdi ya.
Szymanski'nin pası Rachid Ghezzal'la kazandı Rizespor topu. Ghezzal sakladı Levent'ten. Ghezzal yerde kaldı.
Oo, bu da kırmızı kart ama bir anlamı yok.
Amrabat'ın faulü var. Sarı kart Amrabat'a çıktı.
Sarı kart değil o pozisyon ya. Kırmızı kart o ya. Adamın ayakkabısı mı çıktı lan? Neyi çıktı orada? Bir şey oldu orada ya.
Ayakkabısı çıktı.
Ayakkabısı çıktı. Ya burada ya kırmızı kart olsa ne olacak?
Az önceki mücadele sırasında işte izliyoruz Amrabat ve Ghezzal'a yaptığı faul.
Geri zekalı kim çekti orada adamı? Bak vallahi kırmızı kart gitti ya. Kırmızı kart gitti ya. Ya kırmızı kartımızı çaldı.
Rachid Ghezzal sakatlık yaşıyor.
Kim o adamı yatıran?
Sağlık ekibi oyun alanında.
O Skriniar'ı kim düşürdü orada?
VAR merkezinden gelen sanal gerçeklik animasyonu.
Ya bırak o offside gol mü ya? Deminki pozisyonu göstersene ya.
Kostic'in ortasında Skriniar için offside kararı gelmişti.
Adamı yatırdı.
Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmamıştı.
Ya o pozisyon kaldı mı kardeşim? Kaç pozisyon geçti üstüne? Şu şeyi göster ya.
Burak Bakkan
Ya bu kadar salaklık olunmaz ya. Kim o yatıran adam ya?
az önce köşe vuruşunda ceza sahası içinde yaşananlar.
Ya niye tutuyorsun adamı ya?
Olawoyin mücadelesi değişik açılardan ekranlarınıza geliyor.
Ya Çağırvar'dan penaltı ya, böyle bir şey yok ya. Ya bu kadar salak olunmaz be kardeşim ya. Nasıl değil olmuş.
Olawoyin Skriniar mücadelesi izletiliyor Burak Bakkan'a.
Şuraya bak. Ya Edirne'de Kırkpınar yağlı güreşinde böyle tutma yok ya. Şu ne ya şu. Şöyle alıyorsun böyle yatıyorsun. Tamam tut böyle sarılmıyorsun şu.
Var Ertuğrul monitöre davet etti Burak Bakkan'ı.
Şöyle gidiyorsun adamla. Bıraksana adamı gitsin nereye gidecekse ya. Zaten kaleci çıkmış almıştı. Ters köşe ya.
Edin Dzeko geldi topa.
Buraya atacak.
Edin Dzeko ve gol!
Dediğim yere de attı.
Edin Dzeko topu ve kaleci Tarık'ı ayrı köşelere yolladı.
Ya ulan ola boyum misin?
Farkı 1'e indirdi Fenerbahçe.
Yani şimdi ya bir şey demek istemiyorum. Tam ilk yarı 2-0 önde gireceğiz belki.
11. golünü attı ligde Edin Dzeko.
Tam 2-0 önde gireceğimiz.
Fenerbahçe 1, Çaykur Rizespor 2.
Yaptığın işe bak.
İlk yarının son anlarında Edin Dzeko'yla farkı 1'e indirdi Sarı lacivertliler.
Farkı biri bırak. Birazdan 2 de gelir, 3 de gelir. 4 de gelir. Daha adamlar 10 kişi kaldı.
Ali Sowe tekrar başlattı oyunu.
Öyle bir. Allah!
Szymanski şimdi Fred vurdu.
Ay Fred'i tut! Anam!
Kaleciden döndü.
Ay Oğuz!
Kafa vuruşu. Top dışarı gitti Oğuz.
Ana! Oğlum bunu nasıl atamadı lan bu?
Tarık'tan dönen top sonrası Oğuz kafayı vurdu, topu dışarı attı.
Aa!
İlk yarının son anlarında beraberliğe de yaklaştı Fenerbahçe.
Bu nasıl bir vuruş bu ya?
İşte Fred'in vuruşu.
Lan bomboş kale Batshuayi misin sen ya?
Tarık'ın kurtarışı.
Bu nasıl bu Kerem Aktürkoğlu skills falan izlemeyin kardeşim artık ya.
Dönen top Oğuz kafayı vurdu.
Bırakın şu Kerem Aktürkoğlu'nu, Türkiye'den gitti.
Topu dışarıya yolladı.
Örnek alma, izleme. Talisca yar. Allah birazdan Talisca girecek.
Talisca böyle takip ediyor mücadeleyi.
Daha tarar şimdi tarar. Daha bu girmedi. Bu ne kardeşim ya? Kahvemizi içemiyoruz ya. Yine tansiyonum çıktı.
Papanikolaou'dan ve Burak Bakkan ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Ve evet arkadaşlar.
Nefesleri kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık.
İlk yarı sonucu bir saniye. Heh. Evet ilk yarı sonucu Fenerbahçe, bunun sesini de kısamadık.
Çaykur Rizespor soyunma odasına 2-1 önde gidiyor Fenerbahçe karşısında. 7 ve 13.
Heh.
dakikalarda Ali Sowe'un golleriyle.
Evet sesini kısmayı başardım. Fenerbahçe 1, Çaykur Rizespor 2. Ama ben maçın döneceğini düşünüyorum. Tabii bu saatten sonra artık Çaykur Rizespor direnç gösteremez. 10 kişi kalması çok büyük etken oldu. Bence yani tüm kararlar doğru. Eğer o pozisyonu yapmasa bence kırmızı kart var. Orada verdiği karar yanlış. Bence sarı kart değil o şeye verdiği. Lakin o pozisyon VAR'a gidip penaltı olup yani devamındaki ikinci sarı kart falan her şey doğru. Amrabat'ın orada sarı kartını iptal etti mi dikkat etmedim ama Bir tek o yanlış kalmış olabilir şu anda. Bilmiyorum. Bu saatten sonra Fenerbahçe artık kazanacaktır. Yani 4'e 5'e gidebilir. Daha önemli silah Tata Talisca falan var. Girdi mi tarar sağa sola. Uzaktan şut mut frikik mirikik. Ya ikinci yarıda Fenerbahçe kazanacaktır. Belki bir beraberlik ihtimali vardı. Ama ilk yarının son 5 dakikasında o da gitti. İkinci yarıda görüşürüz.
Tadic yükseltti ceza sahasına.
Allah Nesyri'yi tut.
En-Nesyri, Edin Dzeko dışarıya.
Ay! Oo.
Top yere inmeden dönerek vuruşunu yaptı Edin Dzeko.
Vallahi bu Dzeko bir tane daha atacak gibi ha.
Üstten dışarı yolladı topu. Fred'in kazandığı top.
Dzeko bir tane daha da atacak gibi yani.
Hacı Ahmetoviç'ten. Sonrasında Fenerbahçe tehlikesi.
Vallahi gol, ikinci gol geliyordu.
En-Nesyri, Edin Dzeko ve dışarı giden top. Şimdi Szymanski. Baskı devam ediyor.
Verdik.
Edin Dzeko aldı sağ kanatta.
Kim o? Anam tutacak oyu.
Edin Dzeko şut.
Oy!
Üst direkten döndü top.
Uuu.
Tarık'ın müdahalesi var öncesinde. Üst direkte patladı top Edin Dzeko'nun şutu sonrasında.
Anam. Gol geliyor ya.
2-2'ye yaklaştı Fenerbahçe.
Birazdan Nesyri atar baba. Nesyri'ye gelmez. Bunlar kaçırıyor falan da Nesyri affetmez. Bunlar yardımcı oyuncu.
Skriniar.
Birazdan başrol gelir.
Fred.
Birazdan çıkar sahneye. Nesyri'yi tutun kardeşim.
Yoğun bir baskı Fenerbahçe topu.
Devamını bırak. Nesyri at. Aa.
Şimdi Szymanski.
Lan Nesyri!
Szymanski'nin ortası kafa ve kaleci Tarık.
Ay helal kaleci. Ne oldu lan ana?
Arka direkte kafayı vurdu En-Nesyri.
Dışarı gitti valla. Helal lan kaleci.
Müthiş bir kurtarış Tarık'tan. 2-2'ye çok yaklaştı Fenerbahçe.
Ana Tarık'a bak.
Tarık'ın kalesinde devleştiği bir an değerli izleyiciler.
Nasıl tuttu lan onu vallahi hayret. Nesyri atacak ya. Durmuyor ki adam.
İşte Oğuz'un ortası ceza sahası.
Aha da Nesyri. Anam Dzeko.
Edin Dzeko vurdu, üst direkten döndü top.
Aa direkt.
İkinci kez bir topu direkten dönüyor Edin Dzeko'nun.
Lan adamlar daha gol atması için nasıl neyi hak etti adamlar ya? Kaç tane pozisyon kaçırdılar ya?
Szymanski, Öyer, müthiş bir pozisyon daha Fenerbahçe adına.
2 tane mi 3 tane mi direkten döndü, böyle bir şey yok ya.
Şimdi orta ceza sahasına doğru.
Vallahi böyle bir şey yok. Allah Nesyri'ye geliyor. Ha.
Muçi'den döndü.
Anam Talisca.
Talisca vuramadı istediği gibi.
Ay. Ay.
En-Nesyri.
Top çıkmıyor oğlum.
İrfan Can.
Ceza sahasından top çıkmıyor ki.
İrfan Can geriye. Szymanski.
<laughs> Top ceza sahasından çıkmıyor ya.
Edin Dzeko. Müthiş bir baskı kurdu Fenerbahçe. Szymanski'nin ortası.
Lan ya.
Oğuz ceza sahası içinde.
Allah açmasın.
Oğuz döndü vurdu.
Ay.
Direkten döndü kalıyor.
Ay.
Bir şut dışarıya.
Allah. Allah.
İnanılmaz bir an.
Herkes yerlerde.
Kadıköy'de üst üste direkten dönen toplar.
Rizeliler. Ah. Adele. Adele çekti Adele. Adamların hepsi yerde Adele çekti. Ya kalkın kardeşim ya.
Müthiş sekanslar yaşanıyor.
Yiyeceğiniz zaten. Hayır dakika az kalsa.
Edin Dzeko vurdu.
<laughs> Adele diyor.
Üst direkten döndü.
Hepsi Adele diyor ya.
Oğuz vurdu.
Oğlum bu kaçıncı?
Yine üst direkten döndü.
2 mi? 3, 3 mü? 4 mü oldu? Ne oluyor lan?
Aa.
Üst direk.
Adamlar daha gol atmak için ne yapması lazım?
3 kez topu karşıladı değerli izleyiciler ikinci yarıda.
Büyü mü yaptı bunlar kaleye ya? <laughs> Kadıköy'ün büyüsü. Bu nasıl bir büyü ya? Aa. Lan böyle bir şey yok ya.
Raşit Ghezzal da oyundan çıkıyor. Buljubasic oyuna girecek. Bu arada kırmızı kart çıktı.
Aa, Ghezzal kırmızı kart yedi lan.
Raşit Ghezzal'a değerli izleyiciler.
Aa, ne oldu? Salak. Ne yaptı bu ya?
Raşit Ghezzal oyundan çıkarken
Aa, bir daha alkışladı.
evet, sarı kartları gördü. Kırmızı kartla kenara doğru gidiyor şimdi Ghezzal.
Hayda.
Bu arada evet,
Bu ne yaptı kırmızı kart yedi ya?
Ghezzal kenara doğru geldi.
Hayda. Bu da kırmızı kart dedi ya. Yani gol yememiz için herkes kırmızı kart diyor herhalde.
Buljubasic
Daha ne yapacaksınız ya? Rize Sporlar size kırmızı kart görüp durmayın kardeşim. Hakeme niye itiraz ediyorsun ya?
oyuna girecek.
Çıksana oyundan ya. Adam hızlı çık diyor, sana alkışlıyorsun. Çıksana. Ah.
Szymanski orta geldi ceza sahası.
Oğlum Talisca.
Talisca vurdu Tarık.
Ay Dzeko.
Edin Dzeko ve gol!
Aa, yine yedik ya. 2-2 yaptı adamlar sonunda ya.
Edin Dzeko attı golünü.
Puh ulan sizin.
2-2'ye getirdi skoru Edin Dzeko.
Yiyeceğimiz belli kardeşim, belli. Birazdan bir gol daha yememiz için bir kırmızı daha yeriz şimdi.
Kadıköy'de müthiş bir sevinç var Fenerbahçe taraftarında.
Hakemle itiraz desem var.
Edin Dzeko'yla
Adamı tutup yatırma var. Bu Rize Sporlar'da kafa olmadıktan sonra.
2-2'ye getirdi skoru Fenerbahçe.
Şuraya bak ya.
Talisca vurdu.
Lan belki puan alacaktık.
Tarık'tan dönen top.
Şunlara bak ya.
Edin Dzeko kontrol etti, vurdu. Topu ağlarla buluşturdu.
Ama lan Talisca hastaydı, vallahi fena olurdu. Daha tam oturmuş ayağı. Ters ayağına gelmiş ah Dzeko attı.
Evet, Edin Dzeko.
Ya böyle bir şey yok.
O da kendisinin ve takımının ikinci golünü attı.
Daha 3'ü yiyeceğiz ya. Daha 3'ü yiyeceğiz. Daha durun. Daha durun.
Fenerbahçe 2, Çaykur Rizespor 2.
Bu iyi günümüz.
9 kişi mücadele ediyor Çaykur Rizespor.
Böyle bir şey yok ya.
Edin Dzeko ilk yarının son anlarında penaltıda sağ ayağıyla kesti içeriye doğru.
İçin önüne geç. Allah Nesyri tut.
Kafa!
Aa, Nesyri attı. Nesyri attı.
Gol!
Nesyri attı. Nesyri. Yine attı Nesyri.
En-Nesyri! Yine kafa En-Nesyri!
Ya sıçarım Nesyri'ye ya.
89'da geri dönüyor Fenerbahçe.
Ya şuraya bak ya. Dakika 90 ya.
2-0 yenik duruma düştüğü maçta 3-2 öne geçiyor En-Nesyri ile.
Olacak şey mi ya? Ya yine kuyudan çıktı geldi adam attı golü ya. Nereden geldi bu yine başımıza ya?
İşte Tadic sağ ayağını aldı.
Ya sıçarım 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 ya.
Ortayı yaptı.
Ya böyle bir şey yok.
En-Nesyri yaptı golleriyle Fenerbahçe'ye hayat vermeye bir anlamda devam ediyor En-Nesyri.
Vurduğu yere bak ya. Havada asılı kalıyor da. Havada asılı kalıyor. Havada asılı kalıyor. Şuraya bak ya.
Tarık'ın üzerinden geçen top ağlarla böyle buluştu.
Ya böyle bir şey mi var ya?
Havada asılı kalıyor bir kez daha En-Nesyri.
Kalıyor tabii ya, biz ne diyoruz ya? Şuraya bak ya, yine geldi başımıza bela bu adam ya.
Fenerbahçe 3, Çaykur Rizespor 2.
Ya nereden nereye vurdu ya? Delireceğim şimdi ya.
Şimdi Talisca, Fred ve son düdük geldi değerli izleyiciler.
Ve maç sonucu arkadaşlar Fenerbahçe 3, Çaykur Rizespor 2. Öncelikle ben Fenerbahçe'nin rahat kazanacağı bir maç olacağını bekliyordum. Kazanacağını düşünüyordum ama rahat kazanacağını düşünüyordum. Rahat kazanmadı ama yine kazanmasını bildi. Rizespor bu kadar zorlamasını gerçekten beklemiyordum. Rizespor'un iki kırmızı kartı da yediği bence hakem tarafından doğruydu. Rizespor açısından yanlıştı. Yani bu kadar da kart yenmeye yönelik oynamasalardı o penaltıyı yapmasına gerek yok. Öbürü Ghezzal'ı itirazdan gitti. Yani küfür mü etti, ne yaptıysa bilmiyoruz. O da ondan gitti. Yani onlara gerek yoktu. Onlar olmasa belki buradan Rizespor bir puan alabilirdi ama onlar da olunca yapacak bir şey yok. Rizespor'u da tebrik ediyorum. Güzel mücadele etti. Ama Fenerbahçe özellikle rakip 10 kişi ya 9 kişi 10 kişi kaldığında, özür dilerim, 10 kişi kaldıktan sonra çok etkili oyun oynamaya başladı. 3-4 tane top direkten döndü. Yani daha her şeyi yaptılar. Oğuz vurdu, direkten döndü. Dzeko vurdu falan filan. Talisca vurdu. Bunlar oldu. Çok pozisyon kaçırdı Fenerbahçe. Ama hak ettiğinde sonucunda skoru aldı. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Puan farkı anlık olarak 3. Bakalım yarın biz ne yapacağız? Videoyu beğenip kanala abone olup yorum like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.